Anne şuna bak. Bu maçlardan kokuyor. Martıya bir banga in. İn dedim kana. Hayır, banga in dedim kana. Arabayı kalkmak istiyor. Ben ne söyleyeceğim? Anne, anne.
Efendim?
Araba götürüyor. Kaya o keka.
Kim götürüyor anneciğim arabayı? Maskeli mi götürdü?
Evet.
Ben de diyorum bu sesler nereden geliyor?
Ah, öyle diyor.
Nereye götürdü? Çabuk bana göster.
Orada orada.
Orada mı? Hemen geliyoruz. Hadi yürü.
Ama olmuyor. Bu ne?
Aa, Mustafa Alp, ben de sana şeker almıştım. Aa, Mustafa Alp, ben de sana şeker almıştım. Diyorum ki bu şekeri niye yememiş? Sen onunla mı uğraşıyordun?
Evet.
Allah Allah.
Ama onu yakalamaya çalışıyorum böyle.
Yakalamaya mı çalıştın?
Evet.
Yakalayamadın mı?
Evet, böyle yakaladım.
Allah Allah, nereden çıktı bu maskeli ya?
Bilmiyorum.
Aa, Mustafa Alp bir de kafasına ne takmış öyle? Peruk mu takmış? Ne yapmış bu?
Bilmiyorum.
Ha? Ne takmış böyle bu?
Beni dedim eve verdi.
Allah Allah, bir de arabayı da çarpmış.
Evet.
Mahvetmiş arabayı. Gördün mü? Nasıl kurtulacağız bundan ya?
Böyle, böyle, böyle.
Aa, bir de aynasını kırmış. Şuna bak, sallanıyor. Hey, in arabadan, sana şeker vereceğim. Al, al şeker ye. İn arabadan çabuk. Hey maskeli, al dedim sana. Şuna bak ya, çarpmış arabayı da oraya ya. Ne yaptın arabaya ya? Al dedim sana, al şeker. Hadi git buradan, git. Al şekeri de git. Ya Mustafa abi gitmiyor bu, ne yapacağız ya?
Bilmiyorum.
He? Ne yapacağız? Gitmiyor hiçbir yere. Şekeri de istemiyor. Ne yapacağız biz buna ya? Ya ne yapıyorsun arabaya ya? Arabanın aynasını da kırdı Mustafa. Gördün mü ne hale getirdin arabayı ya? Kırdın arabanın her yerini. Al şu şekeri de git. Ver Mustafa abi şekeri, al. Al da git. Bırak arabamızı. İstemiyor Mustafa Alp ya. Ne yapacağız biz bununla bilmiyorum ki. Arabanın da her yerini kırdı. Mahvettin arabayı. İn dedim sana arabadan.
Al. Hadi bak şimdi 3'e kadar sayacağım. Şekere karşılık arabayı vereceksin, tamam mı? Hadi sayıyorum. 1, 2. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Gitme, nereye gidiyorsun? Al şeker, bak şeker veriyorum. Bırak şu arabayı, bırak. Bak Mustafa Alp'in şekerine karşılık Mustafa Alp'in arabası. Hadi ver arabayı dedim sana. Ya ezeceksin beni, ne yapıyorsun?
Anne,
Nerede hani?
Bak orada.
Hani gel göster bana arabanın anahtarını. Orada mı? Hadi gel arabanın anahtarını alalım, tut. Gel. Hadi gel şimdi anahtarla ona şey yapalım, kandıralım Mustafa Alp. Hadi gel. Nerede? Bak anahtar bizde. Çabuk in arabadan. İn dedim sana. Aa, ne yapıyorsun? Çalıştıramazsın sen anahtarı. Anahtarsız nasıl çalıştırıyorsun sen onu? Arabamızı aldı gitti Mustafa Alp.
Nereye gitti?
Şeker kaldı sadece.
Evet.